Merhaba ji we re. Gele xwişkê birayê me, dostê me, nasê me, hevalê me. Yê ku kurê wan, qîzê wan qontara çiya hatine kuştinê yan jî hepisxane de emrê xwe dirizînin. Yan jî gelek dûrî wan in pey îza wan toza wan tinîne. Bi dilek şikestî we jî ez we gişka re dibêjim eyda we pîroz be bimbarek. Xwedê sebrek bide wan dê bav xwişkî birayê me. Ber ku watekî demekî ez jî ji diya xwe ya belengaz dûr ketûm çend sala ke heşt neh sala salê em hepsê de bûn wana dihatine Eyd Erefat de dihate serîk me dixist ew jî wisa dilê wana kul bû. Çavê wana hêsir bûn, çavê wana li riya bû. Xwedê tu însana Tu însanî çavê wan li riya nenihêre, nemîne. Eva zor e, min ji gelek dost hevalê xwe jî dîtine. Mesel vê derê Dîba abla me he, Asim Xoce heye, ewana jî her kurê her de jî şehîd ketin li Kurdistanê, hatine kuştinê. Ewana jî derd kulê wan jî min çavê xwe diye. Hinek nasê me jî yek jî pizmamê min hate kuştinê çend sala berê. Burayê me jî her yekî 10 sal 12 sala li çiyê man ewana jî me diya wana rehmetî jî çavê dema min li rê bû. Ez hêvîdar im ku Kurd ji xwe ji derdê xwe Rind fehm bikin. Ev derdê giran çima tê serê me? Ez ê niha hinekî behsa van mesela bikim. Beriya vêya jî eva çend cara çê dikim. Ez ê vegerime Tirkî jî belkî daha rahat herkes jî fehm bike. Daha bundan önce de birkaç tane kaset yaptım. Örgüt içi bazı sorunları, bazı örgüt yöneticilerimizin, benim eski örgütümün bize yaptığı kötülükleri anlatırken sağdan soldan bazı e, serserilerin gösterdiği tepki tam hayvanca bir tepki yani. Hiç insanın bir yanı yoktur. Küfürlü, hakaretli. Ama onları ciddiye almıyorum zaten. E, çünkü ben 19'unda halkımın sorunlarıyla ilgilendim, konuştum, dile getirdim. Bugün 70'ime geldim, gene de söyleme devam edeceğim zaten. O zaman korkmadımsa <laughs> bugünden sonra hiç korkmam hiçbir şeyden. Yolun sonuna geldik. Şimdi elbette biz örgütleri anlatınca kendimizi de anlatıyoruz zaman zaman. Ne oldu, ne geldi başımıza, nasıl oldu? Uzun uzadıya Özgürlük Yolu TKSP, diğer adıyla Kemal Burkay'ın teşkilatında çalıştım. Çalışmaz olaydım arkadaşlar. Anamızdan emdiğimiz sütü burnumuzdan getirdiler. Ömrümüzü çürüttüler. Dedikodularla, iftiralarla, yalanlarla, arkamızda toplumda bizi küçük düşürme çabalarıyla yapmadıkları kalmadı. Bütün örgütler aynı şeydir. Şimdi ben onu size biraz daha açacağım. Bu Kürtler eskiden beri kendilerine ait bir değer yargısı yaratmamışlar. Yani namus meselesini kendi düşmanlarından almışlar, namus ölçüleri. Arap'tan, Türk'ten, Fars'tan. Dini onlardan almışlar. Yaşam tarzını onlardan almışlar. Kan davasını, insan öldürmeyi, düşmanlığı onlardan almışlar. Hatta onlardan alırken kötü şekilde almışlar. Ama onların devleti ve adaleti ve hukukları olduğu için onlar bunu halledebilmişler, bir önleyebilmişler ya da şekil vermişler. Ama maalesef Kürt'te bu olmamış. Artık Kürdistan'ın her yerinde, her köyünde, her bajarında hiç yok yere 50 yıllık, 100 yıllık komşusunu, 18 yaşındaki oğlunu tak diye öldüren Kürtler vardı yani. Biraz sebep. Biraz sebep. Acımasızca, hunharca, hayvanca. Komşusunun oğlunu öldürüyor, namusuna el atıyor, başka kötülükler yapıyor. Bunları niye yapıyoruz biz peki? Çünkü biz bir ulus olamadık yani. Modern, çağdaş bir ulus değerleri kazanamadık. Bu olmadığı için bizim yurtseverliğimiz bile şarkı türkülerden ibarettir yani. Onu iyice hissedip yurdumuzu seviyorsak yurdumuzun insanlarını da o şekilde sevmemiz lazım. Kendi namusumuzu kadar komşumuzun, yurttaşımızın namusunu, canını, malını korumamız lazım. Temiz olmamız lazım her şeyden önce. İşte bunu biz kendi içimizde bunu yapamadığımız için özellikle 60'lı yıllardan sonra, hatta 70'lerin başında birdenbire hani tabiri caizse pıtırık gibi çıkan Kürt örgütleri oldu. Bunlar da benim bu söylediğim durumları sağlı solu biraz tarif ederek bunları düzelteceklerini ve size cennet gibi bir Kürdistan kuracaklarını vaat ettiler. Peki nasıl oldu işin sonu? Arkadaşlar bunlar aşiretin, köyün, feodalizmin, klan toplumunun geri değer yargılarının tümünü üstüne biraz Türkçe okuma yazma ya da kültürel şeyler koyarak kendi partilerine getirir ve orada bizi hapsettiler. Artık biz eskiden ne görmüşsek biraz biraz sulandırılmış, batılandırılmış haliyle aynı hayatı bize yaşatırlar yani. Bize göz açtırmadılar.
Her şeyi yaptılar. Onlar ise şimdi biraz biraz anlatacağım. Önce yani benim lise dönemimden itibaren başlayan Denizler idamından falan sonra daha çok Kürt toplumunda bu örgüt ilişkileri başladı. Biraz size onları anlatayım. Mesela Kürdistan'da hemen hemen hepsinin birbirine benzer şekilde kurulduğunu, başlarında birer tane batıda biraz okumuş, çat pat biraz yazı mazı yazabilen, yanında 3-5 tane kendi adamı ya da onunla aynı şeye giden, biraz ilkel, biraz köylü, biraz sosyalist, biraz komünist, çorba gibi, aşure gibi liderler ve örgütler kurduk yani. Ben de içinde yani. Şimdi bunlar nereden başladılar? Önce isimlerini verelim. Yani bunlar ilkin kurulanlardan söylüyorum size. TKSP yani Özgürlük Yolu, DHK'da Burkaycılar diyebiliriz. Sonra İşçi Partisi yani Kürdistan İşçi Partisi. Bu PKK değil, diğer İşçi Partisi DDKO, sonra DDKD yani Şivancılar. Sonra PKK, Partiya Karkeri Kurdistan, Apocular, Ulusalcılar, Ukucular. Bunlar da öyle anlıyorlardı. Daha sonra dostlar Rızgari, sonra ikiye bölündü. Rızgari, Ala Rızgari. Daha sonra Kavacılar, Denge Kava. Sonra Tekoşin, sonra Beş Parçacılar. Bu kadar çok sol, sosyalist hepsi ya Rusya'ya ya Arnavutluğa ya da Çin'e meyil gösteren, onların dünya görüşlerini süzgeçleyip Kürdistan'a getirmeye çalışan böyle örgütler. Şimdi özellikle <laughs> bunların tümünü açıklamayacağım ama en son şu beş parçacılar vardı, onu söyleyeyim. Şimdi bu vatandaşlar Kürdistan'ı, hadi biz dört parça diyoruz ya, Irak Kürdistan'ı, Suriye, Türkiye, İran. Dört parça. Dört parçada Kürdistan kuracağız falan filan diyorduk bizler ya da bazılarımız. Bunlar beş parçaya çıkardılar. Yani bir de hani Rusya'da da Kürtler var ya, o beşinci parçayı da kurtaracaklar. Yani Rus emperyalizmden bir Kürdistan koparıp alacaklar. Hayale bak, hayale. İyi ki bunlar 12 Eylül'de takıldılar da daha 6. 7. Kürdistan için bizi savaşa dağlara sürüklemediler yani. Şimdi bu kadar örgütün başına bela olduğu bir millet birbirleriyle dövüşmeye başladılar. Fraksiyon çatışmaları olmaya başladı. Bunların bazısı birbirinden çok adam vurdu. Bir şekilde. Ben de vurulanlardan birisiyim. Yani PKK Özgürlük Yolu arasında bazı anlaşmaz şeylerden dolayı ya da PKK'nın genel saldırısı, taarruzu altında ben de o genç 19-20 yaşlarda vuruldum. Daha vurulan arkadaşlarım da oldu. Öldü, öldürüldü Mustafa, Faruk falan. Avrupa'da da oldu. Başka yerde. O Özgürlük Yolu da onlardan adam vurdu. Yani o kadar çok masum değildi tabii ki. Şimdi bu örgütlere girdi ki arkadaşlar.
Bu herhangi bir partiye gidiyorsunuz ya, mesela Türkiye'de yasal bir partiye girdiniz, çalışıyorsunuz, şu oluyor, bu oluyor, sizi siliyorlar, ceza veriyorlar, atıyorlar sizi partiden, siz başka partiye gidiyorsunuz. Ama neticede siz akşam dönüp evinize geliyorsunuz yani. Böyle bir imkanınız var yani. Şimdi bu örgütlere paçayı kaptırdın mı? Bunları çoğuna kendim yaşadım ya da çoğuna tanık oldum. Bunlara en Kürdistan'ı, en yurtsever, en içten, en devrimci duygularla gidiyorsun, katılıyorsun, üye oluyorsun. Seni ölüme öldürmeye gönderiyorlar. Soyguna soyulmaya gönderiyorlar. Çalışıyorlar gece gündüz sokakta çatışmaya gönderiyorlar. Ama ve lakin başındakine ya da onun çemberi var, o çemberdeki birilerine ya seni poska surette hara dediğin zaman senin işin bitiyor. Artık sen hainsin, alçaksın, şerefsizsin, ajansın. Bu da yetmiyor. Artık baban da öyledir, deden de öyledir, dedenin dedesi de öyledir. Senin 70 sülaleni batırı çıkarırlar yani. Bu Kürt örgütleri böyle çalıştıkça kendi içinde demokrasi, insanı, adam olmayı becermedikçe nasıl olacaktı? Nihayetinde hırt diye bir düdük çaldı arkadaşlar. Bunların hepsi 12 Eylül'ün bir gün sonrasına yerle buz oldu, tuz oldular. Çünkü bu adamlar hiçbirisi bu vatan için, bu memleket için canını verecek adamlar değildi. Zaten öyle olsa kendi arkadaşını, yoldaşını kurşuna dizer mi? Ona öldürücü ceza verir mi? Onu toplumda perişan eder mi yani? Böyle bir şey olur mu? Yapar mı? Yapmaz. Şimdi dünyanın başka yerlerindeki örnekler de var mesela. Örgütler var, örgütlemeler var, bu tür şeyler olur biter. Ama bizimkinde değer yargılarımız ve sosyal hayatımız çok geri olduğu için dolayısıyla örgütlerimiz de o derece geridir. Ben her zaman söyledim yani, geçen kadın biz işte Kame, Şami, Hame bizim dedemiz oluyorlar. Bizim dedemiz hada Jean-Jacques Rousseau değil ki yani bizim ya da Hugo değil. Değil mi yani? Tabii ki bizim örgütümüzde dedemizin evine, tarlasına, köyüne yaptığı gibi yapılacak yani. Aşiretimizin ilişkileri neyse bizim de olacak. Babamızın anamıza karşı, bizim kız kardeşimize karşı davranışımız neyse örgüt de bize aynısını yaptı. Hem de daha Allahsızca, çünkü öbürleri cuması akrabamızdır. Biraz acıyor, yapıyor ama ağlıyor. Bunlar ağlamadılar bir de yani. Bakın binlerce, yüzlerce Kürt insanı, genci, genç insanları hapishanede çürüyor. 30 yıldır yatanlar var. 25 yıldır yatanlar var. Bu kadar Allahsız, bu kadar toplumuna yabancı olmuş, bu kadar korkak, kaçak liderler dünya hiçbir yerinde yoktur.
Düşünün, her birinin programında silahlı mücadele vardı. Silahlı savaş var. Kürdistan'ı kurtarmak için dağlara çıkacak, şu yapacak, bu yapacak. PKK'yı bir kenara atarsan diğerlerine hepsi bırak dağa açma, dağda keçi bile toplamadılar yani. Keçi bile otlatmadı dağda. Birçokları bütün akraba dostları, karıları, kızları, baldızları, dayıları, bacanaklarıyla beraber Avrupa'ya kaçtılar. Partilerin, örgütlerin parasıyla Avrupa'da gittiler, kendine hayat kurmaya çalıştılar. İkinci, üçüncü nesilleri bile şimdi artık Londra'da, Berlin'de, New York'ta, orada burada keyiflerine bakıyorlar, okuyorlar. Ama burada yaşayanların birçoğunun evlatları hala hapiste de 30 senedir. Ya da çıkanlar aç perişan kaldı. Bekçi oldular, çaycı oldular, fırıncı oldular. Ama örgüt örgüt yok. Bitti onlar için. O akşam bitti. Ulan it oğlu it. Sen hani böyle diyordun. Hani bu kadar kitap yazmışsın, dergi, gazete. Hani sen karşı tarafa diyordun sen faşistsin, sen emperyalistsin, sen Kürdistan'da savaş istemiyorsun diye çıldırıyorlardı yani. E sen ne yaptın peki? Niye gittin? Peki bir toplumda bu kadar alçak insan bir arada olabilir mi ya? Arada olabilir mi? Kaçak olabilir mi o kadar kişi? Neden bunu yaptılar? Bu halk günah değil miydi yani? Ve şimdi gelmiş olduğumuz noktada da gene bu örgütlerin yüzünden geldi. Mesela ben size söyleyeyim şimdi. Şu anda Abdullah Öcalan'ın ortaya sürmüş olduğu bir belge var. Peki bu belgeye ben hiç katılmıyorum belgeye zaten. Çok gerçekçi bir şey değildir ama o onların şeyi. Şimdi buna karşı çıkabilecek daha farklı bir örgütlenme, daha farklı bir talep elde edebilecek kimse var mı? Böyle bir örgüt var mı? Yok. Gıkları çıkıyor mu? Yok. Mesela şimdi Öcalan'ın belgesinde daha önce de anlatmıştım. Bir kere daha size söyleyeyim. Şunlar yoktur yani. Kürt devleti yok. Kürtlere bir federasyon yok. Kürtlere özel bir yönetim yok. Bölgesel bir yönetim yok. Kültürel bazı haklar yok. Hiçbir şey yok. Kayıtsız, şartsız gelen toplumla devletle bütünleşsin diyor. Peki buna karşı çıkabilecek bir örgüt var mı? Hayır arkadaş, sen böyle diyorsun. Ben sana katılmıyorum ama ben federasyon için savaşmaya devam edeceğim. Ya da ben özellik istiyorum, ona göre şimdi başlayacağım eylem koyma. Böyle bir şey var mı? Yok. Hatta eleştirmeyi bile yapmıyor. Korkuyorlar Bahçeli'de. Ne de anlamadım yani. Peki sen niye bir şey söylemiyorsun arkadaş? 100 bin kişi Kürt kadın ve çocukların en az 50 bin tane genç kızımız, oğlanımız dağların kuytularında vuruldu yani. Kardeşim şimdi insan biraz vicdan sahibi olur yani. Bir şey söyler yani ya. Bir yorum yapar yani. Bak o adamlar nasıl vicdan sahibi? Bak ne diyor Bahçeli? Gelin diyor 5 Mayıs'ta 4 mü 5 mi gelin Malazgirt'te gelin kongre yapın, Malazgirt'te teslim olun.
Siz böyle bir hakaret duydunuz mu daha önce hiç? Bu bir millete, bir ulusa yapılabilecek en büyük hakarettir. Ben öyle anlıyorum yani. Sen benimle gelmişsin, sürmüşsün beni, hiçbir hakkımı, hürriyetimi vermemişsin. Ben çıkmışım dağlara gitmişim, sana karşı koymuşum. Sen beni öldürmüşsün 50-100 bin kişi. Ortalık cehenneme dönmüş. 50 bin genç oğlan kızımız ölmüş ve şimdi bana diyorsun ki gel burada teslim ol. Bu ne biçim bir onursuzluktur ya? Neden sen bu kadar insanlarımıza, gençlerimize, şehitlerimize hakaret ediyorsun yani? Gelin Malazgirt'e gelin diyor. Alparslan'ın Malazgirt'e gidiş gününü nasıl Kürtler o zaman sana arkanda durdu. Siz de gelin bizim arkamızda durun. O gün gelin teslim olun, kongrenizi yapın. Öyle mi peki? Bunu kabulleniyor musunuz? Kabullenen kaç kişi var? Yani ben abartmıyorum kendimi ama ben olsam o dağda kendimi keserim. Gene gelip 5 Mayıs günü orada teslim olmam yani. Giderim kendimi denize atarım daha iyidir yani. Kurda kuşa yem olurum daha iyi. Çünkü bu hakaretin hakaretidir yani. Mesela işte Mustafa Kemal Yunan generalini teslim almış ama ona saygıyla şey yapmış ya. Hakaret etmemiş adama yani. Yani bayrağını çiğnememiş yani. Bu nasıl bir şey ya? Ve bunu yapan adama bizim en kelle adamımız diyor ki Allah sana uzun ömürler versin. Sen gel başının üzerinde gez, yere basma. Sen olmasan halimiz perişandır. Evet, senin kişisel halin perişandır. E sen açtın bunu kardeşim kendine. Sen girdin oraya girdin. Bizim de halimiz perişandı. Biz de yattık senin kadar. Ama zaten savaşı isteyen sen. Dağlara çıkmayı öneren sen. Gerilla hareketini yapan sen. Bu kadar insanı ölümüne sebep olan sen. Hatta bir de Türk halkının da içinde yolsuz, suçlu günahsız bir sürü asker şube öldürüldü. Yani bir bütün olarak burada bu kadar insan öldürüldü. Bunları yapan sen. Şimdi neden bunu mesela 10 sene, 20 sene, 30 sene önce söylemedin, şimdi söylüyorsun? Ben şimdi bunun nasıl bir olumsuzluk olduğunu söylerken bazı kafasızlar bana şey söylüyor. Ya sen kim oluyorsun? Savaş mı istiyorsun sen diyorlar bana ya. Sen niye istemiyorsun ki, sen bir şey kaybın yok ki. Ulan hayda, Hanzo. Sen bu sözleri anlıyor musun? Bu sözlerde savaş mı çıkar? Bu sözlerde savaş çıkmak mı var? Böyle bir anlam var yani. Böyle bir şey mi çıkarıyorsun sen? Sen o zaman verilen savaşı da hiç anlamamışsın yani. Elbette ki ben o Kürt çocuklarının, ölenlerin hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum. Bu kadar. Bu kadar ama. Bundan sonrası bir ulus, demin dedim 12 bin sene önceki mağaralarda genetik, Kürt genetiğinin aynısı çıkmış, bulunmuştur. 5000 yıldır da bu topraklarda iki nehrin arasında Mezopotamya'da orada burada yaşayan bir ulus var. Evet, hiç ayağının üstüne kalkmamıştır geçici bazı şeyler hariç.
Ama şimdi bir yerde başlamak lazım yani. Bunun metinin bazı kısımlarıyla ilgili düşüncelerimi söylemiştim. Onu tekrar tekrar söylemeyeceğim. Benim derdim örgüt liderlerinin bu konuda konuşmaları yani. Varsa öyle bir örgüt. <laughs> Hala kendi diyenler de vardır şu bu. Şimdi belki bazı arkadaşlar ilk defa beni dinliyorlarsa ben de onlara şunu söylerim. Yani ben Kemal Burkay Özgürlük Yolu TKSP hareketinde çalıştım. 17 yaşında Halil Akçay'ın evinde örgüt üyesi oldum. Hapse düştüm. Karakola düştüm. Biraz söyledim, biraz gizledim. İşte 20 yaşında ne kadar kahramanlık yapabilmişsem o kadar yaptım. Ne kadar efendim alçaklaşmışsam o kadar 20 yaşındaki bir insan. Ama ben güveniyorum kendime de yaptıklarımı da hiç halkıma zarar vermediğime inanıyorum yani. Ortada duruyor her şey. Ama arkadaş biz bir hapse girdik. Ya bir adamın zulmüne uğradık. Biliyor musun? Ya adam nasıl yakama yapmış biliyor musun koğuşta? Hapishanenin içinde ya. Etrafında 3-5 tane serseri var. Onları da örgütlemiş kendi arkadaşları. Aynı örgütte aynı partideyiz. Diğer kasette uzun anlattım. Anlatmayayım daha fazlasını. Benim Sivaslı Alevilerin katili faşistlerle aynı koğuşa gitmem için kıyamet kopardı yani. Kıçını yırttı yani. Onları içine gönderiyor beni. Kimde hangi koğuşa gidiyorsa 5-6 tane devrimci koğuş var. Onlara söylüyor gelin el birliğiyle bunu oraya atalım. Ya millet diyor niye atıyorsun kardeşim ya? Adam ne diyor adam senin adına dün askeri mahkemede siyasal savunma yapmış bir adamın. Üzerimde bir sürü başka ifade vardır yani. Sen beni niye oraya göndermek istiyorsun? Yalvarıyor, yakarıyor insanlar. İflah olmuyordu adam ya. Bir de bana üzerine küfür etti. Ana, köpek dedi, it dedi, şu dedi, bu dedi. Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu adam çıktıktan sonra da dışarıya öyle bir haber saldı ki biz şehirde gezemez duruma geldik. Sanki tamam İsmet Yeğen geldi, namussuz, alçak, çözülmüş, hain, bertaraf falan filan. Ya herhangi bir namussuza diyorum ki oğlum bak sen böyle düşünüyorsan gideceksin bir ifademi alıp bakacaksın. Kaç sayfada kimlerin hakkında ne var göreceksin. Neyse o yani. Peki alçak sen ne yapmışsın? He? Sen ne yapmışsın? Ulan sen gidiyorsun faşistler kıçını yarıyorsun be. Gelmiş bana devrimcilik öğretiyorsun yani. Böyleleri var yani. Böyleleri var. Bunlar ben istesem hepsini teşhir ederim tek tek. Ama benim görevim bu değildir hani. Ben büyük bir ulusun bir evladıyım. Hem de yeteri kadar olgunlaşmış bir evladıyım. Ben ona doğru ve gerçekçi sözler söylerim. Ama mesela bu adam, aynı adam çıktı, cinayet işledi. 3 tane adamı gönderdi Özgürlük Yolu kampına. Onları öldürttü.
Eşini aldattı, partinin avukatıyla yakalandı. Bütün partinin parası yediği için özgürlük yolu bunu attı. 9 ay ceza verdi. O da herhalde prematüre ya da normal doğum olsun diye verdi. 9 ay sonra gelsin diye. Bütün bu suçları işledi. Daha başkaları da var. Söylemeyeceğim. Bunları söyledi. Örgüt onu atınca aç perişan kaldı ortalıkta. Örgüt parası bitti ya. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Şu HADEP denilen örgüt, parti gitti bu adamı getirdi. Ağrı'da liste başı yaptı, milletvekili yaptı. Ya adam zaten para arıyordu. Zaten fermuar falan satıyordu. Zaten parayı bitirmişti. Ondan sonra her gün hapse girdi çıktı, her gün hapse girdi çıktı. Ben ona diyorum ki Doğaç kutuna etti, terör haberdi. Dönüyorsun bir gözünü açıyorsun ki hapistesin yani. Senin bu senin bir davan yoktur ki. Hayatım boyunca da söyleyeceğim ona yani. Hayatım çünkü o adam değildi yani. Adam olsaydı çıkar çıkmaz gelecekti, benden özür dileyecekti yani. Ama bir kere ne yaptı biliyor musunuz bu adam? Mesela benim hırsızlık yaptığımı söyledi. Mesela benim çözdüğümü söyledi. Mesela benim her şeyi söyledi. Yani bir fahişte yanına gönderemedi. O da ben gücü yetmedi herhalde. Şimdi bu adam geldi özgürlük yolunun adına Ağrı mitinglerinde konuşmalar yapmaya başladı. Ben de o zaman DEP mi HADEP neyse arkadaşlar benden istediler. Ben de onlara bir destek olsun diye miting sunuculuğu falan yaptım. Oradan bana attı attı attı. Bu şöyledir, bu böyledir. Yani beni Ağrı'da dövdürecek. Elinden gelse her şey yapıyor bana. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Hazır olun. Ben Mehmet Zeki Birben'le Memo'nun dükkanında oturuyor. Yarım ekmek döner yiyorduk. Unutmuyorum, 30 yıl önceydi. Baktım içeri girdi Halil Aksoy. Selam aleyküm. Memo dedi aleykümselam. Ayakta. İsmet arkadaş dedi, partimizin dedi Ankara Genel Merkezi'nden gelen arkadaşlar var, sana görüşmek istiyorlar. Git sen işine bak dedim. Benim seninle senin partinle işim olmaz. Sonra dedim Memo dedim kimin partisinden söz ediyor? Dedi HDP geçmiş. <laughs> Bu adam bu böyle bir adam işte. Bak bu niye bu örneği verdim biliyor musun? Siz örgütlerin mevcut durumunu anlayın ve bunların size yararının olmayacağını bilin. Aynı HADEP gitti, Altan Tan'ı getirdi, gitti, Ahmet Şık'ı getirdi, gitti, Ahmet Ayhan Bilgin'i getirdi, gitti, Halil Aksoy'u getirdi. Öyle bir tane ezra tecavüz eden suçlanan bir adam vardı getirdi, Roboski dosyasını getirdi. Anasını satayım yani dünyada ne kadar Türkiye'de, hadi Kürdistan'dan da getirmiyor. Adam varsa hepsini getirdi. Başımıza bizim örgüt oldu. Biz de mecbur gidip oy veriyoruz. Ne yapalım? Başka Türkeş'ten vereyim yani. Mecbur gidip veriyorum ama böyle bir rezillik de var. Niye? Çünkü demokrasi yok içeride yani. Çünkü belirlediği zaman demokratik bir şekilde belirlemiyor. Değil mi? Toplanıp karar alamıyor yani. Bir yazıyor, çiziyorlar, birileri veriyor, şunu gösterin. Tamam. Hani bu adamı niye gösterdiklerini bana göstersinler, bana anlatsınlar. Ben ikna olayım, çıkıp anlatacağım eşek gibi yani. Niye gösterdiniz mesela bunu? Her türlü köpeklik var, her türlü namussuzluk var. Her şey var adamda. Günahtan mı bu milletin Oyunu reyini gidip veriyorsun, buna da gidiyor, çarçur ediyor, geliyor. İşte bunun için Kürt örgütlerinin bu durumu size anlatmak istedim yani. Çocuklarınıza dikkat edin. Yasal, demokratik gözünün önünde olmayan bir örgüte çocuklarınızı sokmayın asla. Kim olursa olsun. İyi bayramlar. Görüşürüz inşallah.